hazırlanacaq. Ümidvaram ki, yaxşıdır. Bəkim sizə də ev yerdə belə bir, bir e, etkinlik çıxaram. Ürəyli. Shortma da paylaşmışdım. Bəzi də nə də entikliyim var. Çox like gəlsə, onu da açacam. Gəlin başlaq. Ən birinci danlar rəng seçək. Belə bir rəng var. Deyir ki, rəng seç. Gəlin rəng seçək. Mən narıncı yox. Yaşıl rəy deyirəm. Mən sarı rəng seçdim. Onda gəlin cavab açaq. Qırmızı rəng çıxdı. Dostlar, qırmızı rəng. Neyse gel atak dostlarım atıyorum atıyorum gelin gayet işaretine atak böyle yavaşta çünkü içinde çok şey paket var o asılmadı dostlar <laughs> atıldı şimdi sinir paketleri koyak Wow. çok paket bu Hala iki tarağa koydum ee, böyle bir asatas yazan paket çıktı bir iki üç dört 5, 6, 7 ve 8 tane paket var. Gel açsak dostlar. Bu paket açıra. Açıldı. Vay wow, böyle bir sıkışı çıktı. I love you. Bakın. Ee, sonra böyle bir bunu açıq gəlin dostlar. <laughs> dostlar, böyle bir gök kışağı. Çok güzel. Sonra bunu da iki dəfə paket açdıq. Aç aç yaz yazan böyle bir paket var. Bunu atsak gelin. Sırıldı. <susurs> Belki biraz zırmışım dostlar ama hiç olmaz. Panda. Buradan biraz sırladım. Buradan biraz sırtım. Ama hiç olmaz. Bu üç paket açtım. Gelir iyi buna. Böyle. Aaa dostlar KitKat. En sevdiğim şikolat KitKat dostlar. Ee, bu paketi atsak yalnız da. Bunu da açtık. Bu paketi atsak. Cırılmıyor, cırılmıyor. Korkma. Kanala abone olun. Bu bitti. Kaldı 3 tane paketimiz dostlar. Son 3 paket. Onu da atsak. Ee, wow, Böyle bir keks paketi çıktı. <laughs> Şimdi de buna takıyorum. Bu biraz buradan çıkıp Bir dakika takıyorum bunu. Atırmıyorum videomu alttan atak. Alttan atak dostlar. <laughs> yağış. Yağış yağır. Yağmur yağıyor. Gündüz zaten yağmur. Vav. Wow, bir daha sık şimdi çıktı. Çiçekler dolu. Böyle bir. Bu kadar dostlar. İndi paketimizi içəyə qoyaq. 8 dənə süqüşü daha əkləndə. Həllə dostlar çoxlu-çoxlu süqüşlə düzəldirəm paketləri, düzəldirəm sizin üçün. Kanalı abunə olun. Və like atın, təbii ki. Bunları da qoyacağıq başqa yerə. Dostlar, ulduz paketini də istəyirsinizsə, çox sevirəm. Ulduz paketini istəyirsinizsə, kanala abunə olun dostlar, belə çatdırmışam belə. Bye bye.